Aldı. Start hakemi emrine girdi. Start verildi ve koşu başladı. Toplu bir çıkış oldu. İç kulvara yakın 2 numaralı Kara Kara numaraya çıktı. Bir boy kadar fark yaptı. 7 numaralı Kadirizm onun peşine hamle yapıyor. Bir boy geride 3 numaralı Chicabella 1600 startına doğru koşuyor Taylar. Dördüncülüğe Chicabella'nın bir boy kadar gerisinden 1 numaralı Zalınoğlu hamle yaptı. 1,5-2 boy kadar geride 4 numaralı Anzaklı koşuyor. Anzaklı'nın dışında 5 numaralı Warrior Justin. Bunun da yaklaşık 3 boy kadar gerisinde grubun sonunda, evet, 6 numaralı Kandıra Güzeli. 1400 metre start yerini 3-4 boy farkla 2 numaralı Kara Kara önde geçti. 7 numaralı Kadirizm 1,5 boy kadar geride 3 numaralı Chicabella. 3 boy kadar geride 1 numaralı Zalınoğlu'nun uğraşları var. 1200 startı geçilmek üzere. Zalınoğlu'nun 2 boy kadar gerisinde 5 numaralı Warrior Justin. Onun 1 boy kadar gerisinde iç kulvarda 4 numaralı Anzaklı, 3 boy geride 6 numaralı Kandıra Güzeli sırasıyla 1000 metre start yeri geçilmek üzere. 2 boy farklı liderliğini 2 numaralı Kara Kara koruyor. Baştan itibaren 7 numaralı Kadirizm onu kovalamaya devam ediyor. 2 boy kadar geride 800'e doğru gidilirken 3 numaralı Chicabella bunun 2,5 boy kadar gerisinde 1 numaralı Zalınoğlu dışında 5 numaralı Warrior Justin 4 boy kadar geride. Evet, 4 numaralı Anzaklı'nın önüne 6 numaralı Kandıra Güzeli hamle yaptı. Son 600 metrede 1,5 boy farkla 2 numaralı Kara Kara önde geldi. 7 numaralı Kadirizm farkı eritmeye başladı geldi. Viraj dönülmeden liderliği alıyor. Üçüncülüğe 1 numaralı Zalınoğlu 4 boy kadar geriden girdi ve son viraj dönüldü. Pistin ortasından düzlüğe 1,5-2 boy farkla 7 numaralı Kadirizm önde çıktı. Orta kulvardan 1 numaralı Zalınoğlu'nun hamlesi var. İç kulvarda 2 numaralı Kara Kara'nın gayretleriyle son 200 metreye doğru koşuyor Taylar. 2 boy kadar iç kulvardaki 7 numaralı Kadirizm önde, 1 numaralı Zalınoğlu'nun 2 numaralı Kara Kara'nın gayretleri var. 3 at boy kadar Kadirizm önde, 1 numaralı Zalınoğlu saldırıyor Kara Kara ile birlikte ama 7 numaralı Kadirizm liderliğini koruyor ve potayı da buluyor. İkincilik için iç kulvardaki 2 numaralı Kara Kara boynunu uzatıp ikinciliği aldı. 1 numaralı Zalınoğlu üçüncü oldu. 6 numaralı Kandıra Güzeli dördüncü olurken 5 numaralı Warrior Johnson da 5. olarak tabelayı tamamladı. 7 numaralı Kadirizm Mehmet Kaya ile kazandı.